Türkiye'de paranormal olayların yaşandığı gizemli yerler. Davutlu Köyü. Rivayete göre 1988 ila 1989 yılları arasında Kırklareli'nin Davutlu Köyü'nde köylüler ruhani varlıklar görmeye başlar. Bir süre sonra açıklanamayan bazı olaylar yaşanıyor. Bu olaylar gazetelerde yayınlanıp duyulunca bir gazeteci olayı araştırmak için köye geliyor. Gazeteci muhtarla görüştükten sonra köylülerle röportaj yapıyor. Neredeyse tüm köylü bu varlıkları gördüğünü söyleyerek olayların gerçekten yaşandığını doğruluyor. 11 gün boyunca köyde kalmaya devam eden gazeteci, bu süre zarfında köyde herhangi bir olayla karşılaşmıyor. 14 yaşındaki bir çocuğa kameranın nasıl çalıştığını gösterip olağanüstü bir olay yaşanması durumunda kayıt almasını söyleyerek köyden ayrılıyor. Ancak köyden ayrıldıktan 3 gün sonra gazeteci jandarmalar tarafından gözaltına alınır çünkü köydeki 3 ayrı evde kamerayı da verdiği çocuk da dahil 7 kişi parçalanarak öldürülmüştür. Cinayetlerinde kimin işlediği de bulunamaz. 3 Şubat 1989 tarihinde gazetecinin köy yakınındaki bir ormanda kıyafetleri, botları ve not defteri bulunur ancak kendisinden haber alınamaz. Zamanında bu gazeteciyi sorgulayan jandarma ise yıllar sonra bunalıma girer ve intihar eder.